Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Bu sefer bilgi dolu yirmi yedi tane güzel soru hazırlamak istedim sizlere. yirmi sekizinci soru yine sizde. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Baştan söyleyeyim. Yorum sorusu ekledim, eklemedim bu sefer. Bu sefer yorum sorusu yok. Sadece bilgilerimiz tazelensin diye yirmi yedi tane soru sizlere hazırlamak istedim. Hadi bakalım. İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili sizler için şöyle bir soru hazırlamak istedim. Aşağıdakilerden hangisi Türk töresinin değişmez unsurlarından biri değildir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, Türk töresi biliyorsunuz ki yazısız hukuk kurallarına bağlanmıştı. Uygurlar döneminden itibaren yazılı hale getirilmişti. Değil mi? Şimdi könülük var mı? Var. Könülüğe biz ne diyeceğiz? Adalet diyeceğiz. Uzluk ne diyeceğiz uzluğa? İyilik diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Tüzlük, eşitlik. Tamamdır. Kişilik, insanlık anlamı taşıyor değerli arkadaşlarım. Ancak yarlı Türk töresinin değişmez unsurlarından biri değildir. Yarlık ne demektir? Hükümdarın emir ve isteklerine verilen isimdir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Şöyle yapalım. İkinci soruya gidiyoruz. Yukarıda sözü edilen önemli şehir aşağıdakilerden hangisidir? Şehirler çıkabilir. Bu sene ben şehirleri bekliyorum. Talas Savaşı'ndan sonra kağıt ilk defa bu şehirde üretilmiş ve bunun, bununla beraber şehirlerin şahı olarak nitelendirilmiştir. Semerkant doğru cevabımız. Buhara ne olarak bilinir? İslam'ın Roma'sı değerli arkadaşlarım. İslam'ın Roma'sı olarak bilinir. Kaşgar ışıldayan inci. Bağdat'ın özelliği ne? Büyük Selçuklu Devleti döneminde Nizamiye medreseleri bu dönemde açıldı. Ahlat Kubbetül İslam. Cevabımız ne olacaktır? Semerkant. Kaynaklar bize şunu veriyor. Semerkant özellikle Timur tarafından şehirlerin şahı olarak adlandırılıyor değerli arkadaşlarım. Çünkü Orta Asya'da bilim ve kültür yönünden en gelişmiş şehirlerden biri haline geliyordu. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen durumlara göre hükümdarların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye Selçuklu tarihi ile ilgili Alaaddin Keykubat'ın Mengüceklere son vermesi, ikinci Kılıç Arslan'ın Danişmentlilere son vermesi. Şimdi bu beylikler ne zaman kurulmuştu? Malazgirt Savaşı'ndan sonra. Bu beyliklere kimler son verecek? Türkiye Selçuklu hükümdarları. Peki Türkiye Selçuklu hükümdarların amacı burada ne? Amaç tabii ki neyi sağlamaktı? Tekrar edelim. A T S B'yi sağlamaktı değerli arkadaşlar. Haçlı Birliği'ne karşı herhangi bir önlem alınmıyor. Alaaddin Keykubat niye Mengüceklere son verdi? Moğollara karşı önlem alabilmek için. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlama doğru cevabımız. Donanmayı güçlendirme. Hayır sevgili arkadaşlarım, bunun için ne yapılacak? Tersane kurulacak.
Önemli şehirler ele geçirilecek. Harzemşahlara karşı önlem alma. Alaaddin Keykubat Yassıçemen Savaşı ile zaten Harzemşahları mağlup etmiş. Sonrasında Mengücekleri gidip son veriyor. Bizans ile ilişkiler, Bizans'la ilgili bir durum burada söz konusu değil. Cevabımız B şıkkı olacaktır değerli arkadaşlarım. Bakın arkadaşlarımın en çok karıştırdığı olaylardan biri. Birinci beyliklere son veren Türkiye Selçuklu, ikinci beylikleri egemenlik altına alan Osmanlı'dır. İkisini karıştırmayalım. Tamam mı? Dördüncü sorumuz sevgili arkadaşlar. Birinci Kosova Savaşı'ndan sonra savaş sahasını gezen birinci Murat kim tarafından şehit edildi? Murat Hüdavendigar kim tarafından şehit edildi? Yanoş Hunyadi. Kuruluş döneminde Osmanlı'nın en çok uğraşacağı kişilerden biridir. Miloš Obilić. Doğru cevabımız. Üçüncü Vlad. Neydi ismi? Kazıklı Voyvoda'ydı değil mi? Fatih'in kan kardeşi. Türkleri kazıktan geçiren, Türklere düşmanca yaklaşan kişiydi değerli arkadaşlarım. Fatih zaten biliyorsunuz. Sonu hiç iyi olmuyor Vlad'ın. Fatih uzun süre peşinden koşuyor. En sonunda yakalıyorlar onu. Kelleyi alıyorlar. Kazığa oturtup İstanbul'un önüne bırakıyor. Çandarlı Halil İstanbul'un fethi sırasında Bizans'a işbirliği yapıyor. İstanbul'un fethinden sonra malları müsaade ediliyor ve idam ediliyor. Alexius Komnenos. Komnenos hanedanlığı genelde Türkiye Selçuklu tarihinde önemli yer edinmiş Bizans e, hanedanlarından biridir. Hatta Çaka Bey ve Türkiye Selçuklu Devleti'ni birbirine kışkırtan hanedanlık olarak bilinir. Cevabımız ne olacaktır? Miloš Obilić olacaktır değerli arkadaşlarım. Beşinci sorumuz. İsfendiyaroğullarına son vererek Sinop ve Kastamonu'yu Osmanlı topraklarına katan Osmanlı padişahı kimdir? Yavuz Sultan Selim. Bu dönemde Dulkadiroğullarına son verildi. Sarı Selim. Anadolu Türk Siyasi Birliği zaten sağlanmıştı. Ordunun başında sefere çıkmayı bırakıyor. Kanuni Sultan Süleyman, A T S B sağlanmış. Çünkü Yavuz her şeyi bitirmiş. İkinci Murat, A T S B yolunda önemli adımlar atılıyor. Fatih doğru cevabımız. Sinop ve Kastamonu'yu alan Fatih Sultan Mehmet'tir. Özellikle niye Sinop'u alıyor? Karadeniz'de etkin duruma gelebilmek için. Ayrıca, ayrıca Ceneviz'den Amasra ve gidip Kırım'ı da alıyor değerli arkadaşlarım. Bir ayağı Garp'ta, diğer ayağı Şark'ta olan padişah Fatih Sultan Mehmet'tir. Sultanul Berreyn ve Hakanul Bahreyn Fatih Sultan Mehmet'tir. Kayseri Rum Fatih Sultan Mehmet'tir. Dikkat edelim. Altıncı soru. Genel. Şimdi genel olarak değerlendirelim. Aşağıdakilerden hangisi yükselme dönemi gelişmeleri arasında gösterilemez? Macaristan egemenlik altına alındı mı? Alındı. Hangi savaş? Mohaç. Bu savaştan sonra Osmanlı ile hangi ülkenin arası açılacak? Avusturya.
Tamamdır. İran ile ilk resmi antlaşma Kanuni Sultan Süleyman dönemi Amasya. Tamamdır. Hükümdarların halife ünvanını kullanmaya başlamaları ne zaman olacak? Yavuz döneminden itibaren, bu da doğru. Buçuk, bismillah, bunu bırak. Rodos'u alan Kanuni Sultan Süleyman'dır. Şövalyelerden alıyor. Cevabımız burada Buçuktepe isyanı olacaktır. Bu isyan ikinci Murat döneminde Yeniçeriler tarafından çıkarılan ilk ayaklanmadır. Yedinci sorumuz. Beğenmeyi unutmadık değil mi değerli arkadaşlarım? Duraklama döneminden sizler için böyle bir soru seçtim. on yedinci yüzyıl Osmanlı tarihi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk padişah Genç Osman'dır. Doğru mu? Doğru. Yedikule zindanlarında Genç Osman'ı öldürüyorlar. Sonrasında dördüncü Murat Genç Osman'ın katillerini bulup ortadan kaldırıyor. Çınar vakası ikinci Mustafa döneminde yaşandı. Doğru mu? Hayır. Bunu bırak. Celali isyanları merkezi otoriteyi zayıflattı. Niye? Çünkü köylü artık toprağını boş bırakmak durumunda kaldı. Köylü toprağı boş bırakınca üretimde aksaklıklar yaşandı. Ve bu durum merkezi otoriteye de yansıdı. Saray ağaları ve kadınları yönetime karışıyordu. Niye hocam? E altı yaşındaki çocuğu tahta çıkarırsan yönetime karışırlar. altı yaşında tahta çıkan Osmanlı padişahı dördüncü Mehmet'tir değerli arkadaşlarım. Veraset sistemi değişti. birinci Ahmet verasete son şeklini verdi ve Ekber Erşet sistemini getirdi. Cevabımız B şıkkı. Çınar vakası yani vakayı vakvakiye dördüncü Mehmet döneminde ortaya çıkan ayaklamadır. Tarihimiz bin altı yüz elli altı. otuza yakın devlet adamı çınar ağacına asılarak öldürülüyor. sekizinci sorumuz. Dikkat edin. Bakın dikkat edin değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşması Belgrad Antlaşması olmuştur. Antlaşmanın imzalanmasında etkin rol oynayan kişi kimdir? Ö S Y M padişahları sormuyor, kişileri soruyor. Dikkat ettiniz mi son zamanlarda? Baron de Tott, Mühendishane-i Bahri Hümayun, üçüncü Mustafa dönemi. Humbaracı, doğru cevabımız. Koca Ragıp, üçüncü Mustafa. Nevşehirli Damat İbrahim, Lale Devri Sadrazamı. Cezzar Ahmet, Napolyon'u durduran efsanevi ihtiyar. Cevabımız Humbaracı Ahmet, diğer ismiyle şimdi söyleyeceğim. Benimle beraber söylemek ister misiniz? Comte de Bonneval sevgili arkadaşlarım. Humbaracı Ahmet Paşa. Dikkat edin, kişiler gelebiliyor. Dokuzuncu soruya gidelim. Çok farklı bir soru. Genel kültür olsun. Hiç belli olmaz Ö S Y M'nin işi. Yaptığı saatlerden dolayı halk tarafından gavur padişahı olarak adlandırılan kişi kimdir? Bu padişah o kadar çok batıya özeniyor ki halk artık gavur padişahı olarak nitelendiriyor.
İkinci Abdülhamit'e böyle bir şey diyebilirler mi? Diyemezler. Çünkü ikinci Abdülhamit İslamcılık ideolojisiyle devleti yönetmiştir. Abdülmecit, Kuleli vakası oluyor Abdülmecit'e. Suikast girişimi oluyor. Çünkü azınlıklara geniş haklar vermişti. Abdülaziz yurt dışı seyahatine çıkıyor. Heykelini dikiyor. Aslında ona demeleri lazımdı. Heykelini dikmesi gerçekten biliyorsunuz ki İslam İslam dininde heykellerin dikilmesi yasaktır. Ama Abdülaziz dikiyor. Beşinci Murat üç ay üç gün tahta kaldı. Beş, ikinci Mahmut doğru cevabımız. Çoğu ıslahat bu dönemde başlıyor değerli arkadaşlarım. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıyor. Ayanlarla işbirliği kurup sonra ayanlıkları kaldırıyor. Enderun'u kaldırıyor. Divanı kaldırıyor. Yani değiştiriyor. Hatta bazı kaynaklar bize şunu veriyor. Diyor ki Mustafa Kemal'in inkılapları ikinci Mahmut'un inkılaplarıyla hemen hemen benzerdir. Öyle şeyler de var. Meiji restorasyonu da var. Onu da e, benzer olarak görüyorlar. Merkezi otoriteyi güçlendirmek için veraset sisteminde değişikliğe giderek ülke padişahı ve oğullarınındır anlayışını getiren Osmanlı padişahı kimdir? Kültür ve uygarlık değerli arkadaşlarım, dikkat edelim. Şimdi Osman ve Orhan Bey döneminde geleneksel Türk anlayışı devam ediyor. Ülke hanedanın ortak malı. Birinci Murat doğru cevap. İlk defa değiştireni sizden istedim. Fatih Sultan Mehmet diyor ki ülke padişahın malıdır. Birinci Ahmet ne diyor? Ekber ve Erşet diyor. En yaşlı ve bilgili tahta geçecek. Cevabımız Murat Hüdavendigar olacaktır. Padişahların buradaki amacı merkezi otoriteyi güçlendirip taht kavgalarını sınırlandırmaktır. on birinci sorumuz sevgili arkadaşlarım. Osmanlı padişahlarının devletin askeri ve yönetici ihtiyacını karşılamak için kuruluş döneminden itibaren uygulamaya koyduğu sistem hangisidir? Özellikle sevgili arkadaşlarım, Ankara Savaşı'ndan sonra pençik sistemi yerini neye bırakıyor? Devşirmeye bırakıyor. Tımar toprak sistemidir. Üretimde sürekliliği sağlar, devlet için askeri yetiştirilir, asayiş ve güvenlik sağlanır. İltizam hazinenin nakit para ihtiyacını karşılamak için uygulanan sistemdir. Müsaadere devlet adamlarının mallarına el koyma girişimidir. Devşirme doğru cevap. Kul sistemi devlet adamlarını öldürebilme hakkıdır. Toprak sisteminde, sisteminde ise toprağı işler karşılığında kul hakkını alır. Cevabımız devşirme sistemi olacaktır. on ikinci sorumuz toprak sisteminden devam edelim. Gelirleri padişahın eşi, annesi ve kız çocukları için ayrılan toprak aşağıdakilerden hangisidir? Kısaca saray kadınları için ayrılan toprak gelirini sizden istedim sevgili arkadaşlarım. Vakıf ne demiştik? Toplumun yararınadır. Ekonomide yardımcı olur, sağlıkta yardımcı olur, eğitimde yardımcı olur ama sarayda yardımcı olmaz. Ama askeriyede yardımcı olmaz.
Ama kaleler, kale yapımında yardımcı olmaz. Sadece toplum diyor. Yurtluk sınır boylarındaki askerlere bırakılır. Malikane üstün hizmetleri karşılığı kişilere bırakılır. Paşmaklık doğru cevabımız. Zahmet orta rütbe, orta düzeydeki kişiler için ayrılır. Cevabımız zahmettir. E, paşmaklıktır. <laughs> Zahmet dirlik sistemi içindedir. Unutmayalım. Gelelim şöyle bir soru sevgili arkadaşlarım. Bu soruyu değiştirebilirler. otuz bir Mart vakası sırasında öldürülen gazeteci kimdir? E şöyle ekleyebilirler. İlk basın şehidini sizden isteyebilirler. Dikkat, dikkat. İbrahim Şinasi ve Aga Efendi Tercüman-ı Ahval'ın yazarlarıdır biliyorsunuz ki. Bunlar değil. Hasan Fehmi doğru cevabımız. Arifeti Mustafa Kemal ile birlikte biliyorsunuz ki gazete çıkarmıştı. O yüzden ekledim onu. Minber gazetesini çıkarıyor. Yunus Nadi Anadolu Ajansı'nın kurulmasında etkin rol oynuyor. Cevabımız Serbesti gazetesinin lideri Hasan Fehmi olacaktır. Gazeteyi de yazalım. Serbesti. Ne olur ne olmaz sevgili arkadaşlarım. Her an her şey olabilir. Diğer sorumuz. Osmanlı İmparatorluğu Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını hangi antlaşma sonucu kaybetmiştir? Şimdi Villa Gussi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avusturya ile imzalanan ateşkes antlaşmasıdır. Selanik Bulgaristan'la imzalanan ateşkes antlaşmasıdır. Rethondes Almanlarla imzalanan ateşkes. Mondros Osmanlı ile imzalanan ateşkestir. Bakın ateşkes dedim, dikkat et. Savaşı bitiren antlaşmalar değil. Uşi doğru cevabımız. Olay şu. Fas, Tunus, Cezayir Fransızlar tarafından işgal edilmişti. Ortada ne kalmıştı? Trablus. Diğer tarafı da yazacağım. Mısır da burada. Mısır'da kim almıştı? İngiltere. Değil mi? Sömürge yolları buradan geçiyor. Trablus tek kalmıştı. O çizgi var ya, o çizgi. Kuzey Afrika'daki o çizgi. Uşi Antlaşması ile son buluyor. Trablus da İtalyanlar tarafından işgal ediliyor. Ve unutmuyoruz, Uşi Antlaşması'nda Osmanlı halifeliğin siyasi gücünü ikinci defa kullanıyor. İlki Küçük Kaynarca'ydı. on beşinci sorumuz. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti, Osmanlı Devleti tarafından kendisine Dimetoka bölgesi verilerek ittifak bloğuna dahil olan devlet hangisidir? Hangi savaş? İpucuyu verelim. Çanakkale. İtalya. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işler hiç iyiye gitmeyecek. İtalya saf değiştiren devlettir bu arada. Rusya Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan çekildi. Avusturya savaştan mağlup ayrıldı. Bulgaristan doğru cevabımız Sırbistan savaşı başlatan devlettir. Ee, Veliahtı öldürüyorlar değerli arkadaşlarım. Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand'ı öldürüyor. Gabriel Princip ve Sırbistan savaşı başlatan devlet oluyor. Cevabımız Bulgaristan, böylece kara bağlantısını sağlamış oluyordu.
on altıncı sorumuz. Mustafa Kemal, ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Bu sözü hepimiz biliyoruz. Çanakkale'de söylendi. Ama Çanakkale'nin içinde de farklı cepheler var. Mustafa Kemal'in Çanakkale'de katıldığı beş tane cephe. Anafartalar, Kireçtepe, Conkbayırı, Seddülbahir ve Arıburnu değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Dur geç. Mustafa Kemal'in Çanakkale'de katıldığı beş cephe hangisiymiş? Anafartalar, Kireçtepe, Conkbayırı, Seddülbahir, Arıburnu. Ne diyorlar Mustafa Kemal'e? Anafartalar. Ama cevabımız Conkbayırı'dır. Dikkat, dikkat. Conkbayırı'nda söylendi. on yedinci sorumuz. Öğrencim yorum yapmıştı. Şu hükümetler hakkında bilgi verir misiniz diye. Hay hay efendim. Niye olmasın? İstekleriniz benim için değerli. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra istifa eden hükümet aşağıdakilerden hangisidir? Bu arada sevgili arkadaşlarım, konu anlatımlarını isteyenler, güzel bir tekrar yapmak isteyenler oynatma listesinde kısa kısa konu anlatımlarım var. Yeni çektim iki bin yirmi dört yılı paylaşımları. Her video yirmi dakika değerli arkadaşlarım. Sizlerin işine çokça yarayacaktır. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi tek kalmış. Onu da en kısa zamanda paylaşacağım. Emin olun, inanın yoğunluktan dolayı paylaşamıyorum. Onu da paylaşacağım. Sonra Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi hakkında da çokça soru çözeceğiz. Tamam. Şimdi Mondros'u imzalayan kişi kim? Rauf Orbay. Reşat Hikmet Bey ve Sadullah Bey ile beraber gidiyorlar. Mondros'un Limni Adası'nın Agamemnon Zırhlısı'nda bu antlaşmayı imzalıyorlar. Peki hükümet kim? Hükümet Ahmet İzzet'tir. Mondros'tan sonra iş istifa ediyor. Tevfik Paşa geliyor. Bölgeye nasihat heyetleri gönderiyorlar. Damat Ferit İngilizleri isteyen, İngilizlerin himayesini isteyen kişidir. Milli mücadeleye düşman. Ali Rıza milli mücadeleye ılımlı yaklaşıyor. Hadi Paşa, Bağdat'ta Hadi'yi hatırlayan, hatırlamayan yoktur. Sevr Antlaşması'nda onayı, imzası var. Cevabımız B şıkkı, Ahmet İzzet. on sekizinci sorumuz. Hadisat, Le Pais ve Albayrak gazetelerini çıkararak Erzurum Kongresi'nin toplanmasına öncülük eden cemiyet hangisidir? Kilikyalılar Çukurova ve bölgesinde Çukurova ve bölgesinde Ermeni ve Fransızlara karşı mücadele verecekler. Kilikyalıların merkezi İstanbul'dur. Dikkat edin, düşürmeye çalışabilirler. İngiliz, İngiltere'nin himayesini isteyenlerdir. Teali İslam halifenin etrafında toplananlardır. Trabzon Muhafaza-i Hukuk Pontus Rum'a karşı kurulan cemiyettir. Şark vilayetleri yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Ermenilere karşı kurulmuştur ve basın yayın yolunu kullanmışlardır. Dikkat, dikkat.
Gidiyoruz on dokuzuncu sorumuza. İlk defa Kuvayi Milliye teriminden bahseden rapor hangisidir? Raporlar çıkıyor. Samsun. Mustafa Kemal Samsun'a gönderilmişti. Silahları topla demişlerdi Mustafa Kemal'e. Mustafa Kemal Rumların haksız olduğunu görünce Samsun raporunu hazırladı. İstanbul hükümeti işgal altında olduğu için bir şey yapamadı ve Mustafa Kemal sonrasında havzaya çekilecekti. Bristol denilince aklınıza İzmir gelsin. İzmir'in işgalini haksız buluyorlar ve Rumların azınlıkta olduğunu söylüyor Bristol. Türkler çoğunluktadır diyor. Türklerin uluslararası alanda haklılığını gösteren ilk rapor. Herbert denilince aklına Ermeniler gelsin. Anlaştık mı? Herbert, Türkler haklıdır diyor. Hrisantos, Pontus Rum Cemiyeti'nin Paris Konferansı'na getirdiği sahte belgedir. Doktor Esat Işık doğru cevabımız. Bu kim hocam? Milli Kongre Cemiyeti'nin lideridir. Gidiyoruz yirminci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Amasya Yenilgesi'ni imzalayan veya onaylayan kişiler arasında gösterilemez? Hazırlayan kişiyi hatırlayalım. Hazırlayan kişi Mustafa Kemal'in yaveri Cevat Abbas. Mustafa Kemal'in amacı milli mücadeleyi kişisellikten çıkarıp halka mal etmektir. Mersinli Cemal, Kazım Karabekir, Rauf Bey, Refet Bele, Mustafa Kemal ve başka kim var değerli arkadaşlarım? Ali Fuat Cebesoy var. Genelde İsmet İnönü'yü veriyorlar. Genelde Fevzi Çakmak'ı veriyorlar. Genelde Adnan Adıvar veriyorlar. Dikkat et. Fevzi Çakmak'ı çok veriyorlar. Dikkat edin. İsmet Bey yok. yirmi birinci sorumuz. İstanbul Hükümeti tarafından Sivas Kongresi'ni dağıtmakla görevlendirilen Harput valisi kimdir? Elazığ valisini sizden istedim. Manastırlı Hamdi, Mart on altı. İstanbul'un işgalini Mustafa Kemal'e telgrafla gönderen, telgrafla bildiren kişidir. Ali Galip doğru cevap. Damat Ferit milli mücadele karşıtı. Ali Rıza Damat Ferit'ten sonra başa geçiyor, ılımlı davranıyor. Çerkez Ethem Kuvayi Milliyeci olup sonrasında isyan ediyor. Cevabımız Ali Galip olacaktır. Ali Galip Sivas Kongresi ile artık özdeşleşmiştir değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim. yirmi ikinci sorumuz. Londra Konferansı'nda ben sözü milletin gerçek temsilcisi olan T B M M'ye bırakıyorum diyerek İtilaf Devletleri'nin planlarını bozan kişi kimdir? Sözü Bekir Sami Bey'e bırakıyor. T B M M adına katılan Bekir Sami. Ali Rıza değil değerli arkadaşlarım. Hulusi Salih Amasya görüşmelerine katılan kişidir. Dikkat et. Amasya protokolüne katılıyor. Tevfik Paşa doğru cevap. Hadi Paşa Sevr Antlaşması ile tanınır. Bekir Sami zaten T B M M adına katılmıştır. Cevabımız Tevfik Paşa değerli arkadaşlarım. Bekir Sami Bey İtalyanlarla yapmış olduğu Kont Sforza ile yapmış olduğu görüşme sonucu görevinden alınıyor. Yerine Yusuf Kemal'i getiriyorlar. Bu da ekstra bilgi olsun. Dikkat edelim.
yirmi üçüncü sorumuz. bin dokuz yüz yirmi altı yılında uygulamaya giren Medeni Kanun ile kadın erkek eşitliği sağlanmış ve mecelle yürürlükten kaldırılmıştır. Uygulamaya giren bu kanun hangi ülkeden alınarak hazırlanmıştır? Fransa'dan genelde ne alındı değerli arkadaşlarım? İdare hukuku alındı. Almanya genelde parasal yönden bakıldı. İsviçre doğru cevap. İspanya geçelim. İngilizler, İngilizler tarihte donanmalarıyla bilinirler değerli arkadaşlarım. Ayrıca Türkiye ceza hukukunu da İtalya'dan alıyor. Bunlara da dikkat edelim. Çoğu şeyi İsviçre'den aldığını bilmemiz lazım. Çünkü genç bir devlet. O yüzden Batı örnek alınmıştı. yirmi dördüncü sorumuz. Güncel bilgilerde de karşınıza çıkabilir. Mübadele sorunu. Sorunun çözüme kavuşmasından sonra Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne layık gören Yunan lider kimdir? Şimdi mübadele bazen etabli olarak çıkar karşımıza. Ahali Antlaşması'yla çözüme kavuşuyor. Sampson yumuşama dönemi demeyelim. Soğuk Savaş döneminde darbe girişimi yaparak Kıbrıs'ı ele geçiren kişidir. Ondan sonra Barış Harekatı başlayacak zaten. Makarios. Makarios Kıbrıs'ın başına getiriliyor. Yardımcı kim oluyor? Doktor Fazıl Küçük oluyor. Ama Makarios'u ne yapıyorlar? Darbeyle indiriyorlar. Yorgo Grivas, E O K, Kıbrıs'ı Yunanistan'a katmak isteyen örgütün lideridir. Venizelos doğru cevap. Karayorgi Sırpların lideridir. Cevabımız Venizelos olacaktır. yirmi beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi iki savaş arası döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? İtalya'da Mussolini kara gömlekliler tarafından iktidara getirildi. Almanya'da Nazi Partisi Hitler geldi. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne bin dokuz yüz otuz iki yılında üye oldu. Barışa katkı. John Steinbeck Gazap Üzümlerini yazdı. Batı'yı eleştirdi. İsrail-Mısır arasında altı gün savaşları bin dokuz yüz altmış yedi yılıdır değerli arkadaşlarım. Bu savaşı İsrail altı saatte kazanıyor bu arada. Değerli arkadaşlarım dikkat edelim. Ee, şöyle bir öneride bulunmak istiyorum sizlere. İsrail ve Arap savaşlarını, Mısır savaşlarını Limon Ağacı adlı eserden takip edebilirsiniz. Limon Ağacı'nı okuyabilirsiniz. bin dokuz yüz altmış yılından sonra yapılan görüşmeler sonucu Kıbrıs'ın başına getirilen kişi Makarios olmuştur. Buna göre Makarios'un yardımcılığına getiren Türk lider kimdir? Şimdi Fatin Rüştü Zorlu denilince aklımıza NATO'daki temsilcilik geliyor. Hasan Saka eleyelim. Kimdi Hasan Saka? Var mı bilgisi olan? Bilgisi olan varsa bana yorumda biraz belirsin. Cemal Gürsel kaçıncı, kaçıncı Cumhurbaşkanı? Dördüncü Cumhurbaşkanı altmış darbesinde parmağı var. Fazıl Küçük doğru cevabımız. Rauf Denktaş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk liderlerinden biri olarak kabul edilir değerli arkadaşlarım.
Gidelim. Aslında yirmi sekizinci soruyu sizin için bıraktım ama Hasan Saka hakkında biraz bilgi verirseniz sevinirim. Önemli bir görüşmeye katılmıştı. yirmi yedinci sorumuz. Türk-Azeri ilişkilerinde önemli bir sembol haline gelen biz bir millet iki devletiz sözünü söyleyen Azerbaycan Cumhurbaşkanı kimdir? Ebulfeyz Elçi Bey Azerbaycan'a bağımsızlığı kazandıran kişidir. Biliyorsunuz ki Sovyet Rusya dağılmıştı ve artık bağımsızlık kazanılacaktı. Haydar Aliyev doğru cevabımız. Mehmet Emin Resulzade Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Azerbaycan'ın başına gelmişti. İlham Aliyev yine Azerbaycan'ın önemli kişiliklerinden biri. Ayaz Mutalibov. Vallahi bunun hakkında bilgi yok. Vallahi yemin ederim. Öylesine şey yap. Oho oho bismillah. Haydar Aliyev doğru cevabımız. Size hazırladığım soru sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım yorumdayız. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türk köylüsü için ağır bir yük olan hangi vergi kaldırılmıştır? Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.